Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk Fall Guys videosuyla beraber karşınızdayım. Bugün Ted kanalından Enes'le beraber Fall Guys videosu çekeceğiz. Enes, hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Evet, bugün sizlerle birlikte e, Fall Guys videosu çekeceğiz. E, daha fazla Fall Guys videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Enes'in kanalına hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Enes'in kanalında Fall Guys videosu çektik. Çok güzel video oldu, onu da mutlaka izleyin. O zaman Enes'le beraber bugün iki kişi olduğumuz için takımın duo oynayacağız. Ready dedim ve o zaman başlayalım.
Evet, edelim.
Evet, oyunu zaten oynayanlarınız az çok biliyordur. Zaten oyun ücretsiz oldu biliyorsunuz. E, oyun ilk çıktığında çok e, herkes videosunu çekiyordu.
Popülerdi.
Çok popülerdi. Ama şu sıralar, yani son zamanlarda yani ne kimse videosunu çekmiyordu ve e, oynanmıyordu aslında daha doğrusu oyun. Sonra da Fall Guys bunun üzerine oyunu ücretsiz yaptı. E, yani o, o yüzden de
Yani yirmi Haziran itibariyle ücretsiz oldu.
evet. Ondan sonra da yine tekrardan indirenler oldu ve oynayanlar oldu. Biz de tekrardan başladık. Bakalım neler olacak.
Gate Crash.
Evet. Cat Crash. İlk e, mücadele Cat Crash. Bakalım qualified olabilecek miyiz? Yani bir üst tura çıkabilecek miyiz Enes? Haydi.
Hadi bakalım. Gate Crash.
Güzel bir parkur. Sadece kapılara dikkat ed- dikkat et Enes, yeter.
Tamam. E zaten ben onlara dikkat ettim yani. Dikkat ediyorum daha doğrusu.
Evet evet. Bazıları çünkü açılmıyor falan, e, fake veriyorlar. O yüzden dikkat etmemiz lazım.
Ama işte bu e, aynı şey gibi, Wipeout gibi.
Evet. Evet, bu arada Enes de sağ tarafımda, bakın gözüküyor. Evet, haydi Enes. Hop. Evet, açıldı açıldı, hop.
Hop da.
Çıktık. Çok iyi. Lan yavaş, ittirmeyin. <laughs> İttiriyorlar.
Ha.
Ya açılmıyor.
Ha.
Hadi açılsana. Hop. Oy, çıktım. Devam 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 Enes. Ne kadar çabuk bitirirsek, ne kadar çabuk bitirirsek o kadar iyi.
Hoppa hadi. O kadar çabuk yaparız.
Yani daha iyi puan veriyor. Allah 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 Allah.
Ha yaptım.
Allah. Geçtin mi Enes sen?
Hoppa. Geçiyorum ben, geçiyorum, geçiyorum ve geçtim.
Geçtik.
Ben de geçtim.
Evet.
on beşinci oldum.
elli üç puan. elli üç puan.
Ben de üç. Ben de üç puan aldım.
Geçtik geçtik. Çok iyi Enes. elli üç puanız.
Vallahi elli üç puanı.
Bence qualified olduk ya. Ne diyorsun Enes?
Evet inşallah. Öğrenci olduk.
Bence de.
Evet, round over dedi.
E, round bitti. İşte budur.
Qualified.
İşte budur.
Qualified. Enes'le beraber ikinci turdayız. İlk videodan.
Evet.
Hop, bunlar aşağı düştü.
İsrail'i almadık.
Güle güle.
Bunlar aşağı şurada İsrail'i oldu. Hadi bay bay.
Aynen. Yeni haritaya bakalım, yeni oyunumuz ne olacak? İnşallah güzel getireceğimiz bir şey gelir.
Yani yeni haritamız ne olacak?
Bakalım yeni harita ne geliyor? Bubble Trouble.
Bubble Trouble.
Enes, şu gördüğün bubble diyor, e, toplar var ya kanka.
Ha, bu haritayı ilk defa oynayacağım.
Bu toplar var ya Enes.
Evet.
Bunlara kanka almaya çalışacaksın. Zıplayarak.
Oo, ko kolay yaparız ama ben bu haritayı gerçekten ilk defa oynayacağım.
Ben de bir kez falan oynamıştım daha öncesinde. Enes toplam Enes toplam otuz tane balon almamız lazım.
Ha şu e, balonları alacağız.
Hadi bas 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 Enes. <coughs> Enes bir olduk. iki, üç Enes dört. Al Enes, al al al. Balonları al. O, al.
Almıyor ki, herkes kapıyor bir anda ya.
Evet evet öyle ama sen önceden alman lazım işte.
Hadi bubble, hadi bir tane bubble çıksın bubble, hadi.
Enes ben sekiz yaptım bile. Çok iyi. Enes bak gördün mü?
Hadi, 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 hadi.
dokuz olduk. dokuz olduk.
Hadi. Ah.
Şu topları al Enes.
Topları alamıyorum.
İşte kanka denk getirmen lazım. Biraz zor. Burada bak kanka, gel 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 burada toplar.
Ha tamam, bir tane aldım.
on olduk.
Tam iki oldu. Tamam, ben iki tane aldım şu ana kadar.
Enes otuz yapman lazım yalnız.
Otuz oldu tamam. Ya ben şu ana kadar iki tane almış oldum.
Millet bayağı önde. Ben on iki on üç tane aldım. on iki tane aldım.
Oo bu bu.
on üç.
Abi kurbağa büyüdü ya.
Bayağı bu bayağı eğlenceli bu arada.
Oo. Kurbağa vallahi büyüdü. Kurbağa mı ne bu artık?
Hop.
Bubbles on otuz tane almamız lazım. Aa bak şurada bak.
on dört.
Oo uykuya çıktım.
on beşim. Enes Enes kanka yarısı bitti.
Ah bir tane aldım. Ah. Superman gibi uçtu ben şu an. Abi Superman mi dedi? Iron Man gibi uçtu.
Enes seri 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 bak buradalar. Neredeler?
Hop.
Ah aldım bir tane.
on sekiz Enes hadi.
Abi nasıl uçtum ha?
on, yirmi Enes yirmi. yirmi bir. Enes aferin. Hayır ya, elendik.
İyi iyi aldık ya. Eğlendik.
otuz yapmamız lazımdı, yirmi bir yaptık. Neyse bir el bir el daha.
Ya ben kupa aldım ha.
Bravo kanka. Ben e, quick dedim, ready diyorum.
E eğlendik ya. Geçmiş olsun.
Ready dedim.
Vallahi ben de
Evet. Duo takımlı duo bir daha oynayacağız. Ben ready dedim. Lobiye döndük şimdi.
ben lobiye giriyorum. Evet.
Haydi bakalım. Bakalım yeni maçımız neler olacak. Dedin mi kanka ready?
Ha tamam dur demedim. Hadi dedim. Şimdi dedim.
Çok iyi.
Duo Show.
Duo Show.
Duo Shows.
<laughs>
Sinemalarda. <laughs>
Kanka bir daha Duo Show desene.
Duo Show.
Oha, <laughs> çok iyi.
Sinemalarda.
Evet. Oha, Dizzy Heights.
D T A Fired. Oo, bu nasıl bir şeymiş ya?
Dizzy Heights. Oh kanka bu güzel.
Vay ben bunu hiç oynamadım he. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu hiç oynamadım.
Güzel ya, basit, bu dairelerden döneceğiz, zıplayacağız. Finale kadar ilerleyeceğiz böyle.
Ha o zaman, oha bu ne, bu ne böyle?
En sonda da zıplayacaksın kanka.
Kanka bu, bu bence zor bir şey ya.
Evet, çok kolay değil.
Aa, çok kolay değil inşallah geçeriz. Bakalım.
Hop atladık bak, bu daireler dönüyor Enes.
Hoppa.
Hop.
Aa evet daireler dönüyor. Ya bunlar.
Sadece X'e bas. Sadece X'e bas. Kanka çok kolay. Ben birinci ben birinci gidiyorum.
E, eksi basıyoruz zaten. Hoppa. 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 Ya çıkamadım.
Şu top gelen kanka, gelen toplara dikkat et.
Hadi. Hayır çıksana. Ya ben ben sonlarda ben ben sizin sonlarda kalacağım. Ne olacak sizin halinize? Ne olacak? He?
<laughs> Kanka sonlarda kalmazsın ya.
Yok tamam. Şaka yapıyorum zaten.
Enes ben bitiriyorum. Çok basit kanka, çabuk.
Evet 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 ben geliyorum.
Bak ben sondayım.
Ah toplar. Ay şu toplar. Heh, şu toplar geliyor adam. Ha tamam ben gelmek üzereyim.
Ya aşağı, aşağı düştüm.
Aha otuz dokuz puan aldım.
Kanka ben yalnız aşağı düştüm.
Devam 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 devam, oradan devam. Heh, git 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 git, ben sana söyleyeceğim. Git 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 git. Yardır Enes.
Ha tamam.
Enes X kare X kare X kare X kare kanka.
Ya aşağı düştüm. Ay, aşağı düştüm ya.
X kare. Ha X kare ama. X X X. Bir daha X, bir daha X. Dikkat et. Dikkat et.
Heh, tamam.
Çabuk kanka yirmi.
Ya top.
Ba git git.
İşte budur.
Elendik. Elendik kanka.
Ya.
Çık çık kanka, Golden Goal Challenge yapalım.
Ya taklaya geldim ya.
Biraz orada işte en sonunda düşmeseydin iyiydi de. Neyse.
Ulan ya.
Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Bu Enes'le beraber Golden Goal Challenge oynayacağız. Yani futbol.
Aynen roketlik tarzı.
O zaman ready.
Aynen öyle.
Ready verdin mi kanka?
Hayır öyle demedim. Sen, sen de, modu değiştin, sen modu değiştin.
Dedi. Değiş, değiştirdim. Bakayım. Değiştirdim.
Değiştirmedin ki.
Golden Goal Challenge diyor.
Hayır bende demiyor şu an. Brawl Show diyor bende.
Tamam sen ready de kanka, bu, bunu seçer. Heh, Golden Goal Challenge.
Ya yine bir Brawl Show dedik ki.
Ha?
Brawl Show kanka ne, go, ne Golden şeysi?
Golden Goal Challenge yazıyor bende. İkimizde nasıl farklı yazıyor ya?
Ay bende öyle yazmıyor. Bende Brawl Show, Brawl Show yazıyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar oyun bug'a girip duruyor. Yani zor şartlar altında video çekiyoruz bu arada. Yanımdaki sensin değil mi?
Bu nasıl şeydi ya? Evet evet benim.
Ne dedi?
Aa tamam oldu.
To Tam oldu kanka işte. Oyun bug'a girmiş senin.
He, o zaman bende bug oldu ya.
Evet evet oyun o sıra değiştirememiş kanka. Ama fall ball evet. Arkadaşlar bu bu e, bu <laughs> bu oyunun amacı karşı kaleye topu ilk atan kazanıyor, bir üst tura çıkıyor.
Fall Sizin oralarda.
Sonra final round oynanıyor.
Yani Rocket League'in arabasız versiyonu gibi düşünün.
Aynen biz mavi takımız Enes. Şu topu direkt ittir. X kare. Hop X ittir Enes.
Ya adamlar direkt kaptılar ha.
İttir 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 ittir. İlk atan kazanacak, ittir. Ben gol atacağım tek başıma lan. Hadi.
Yok yok silahlarda.
<laughs> Enes o ne?
Evet şu an manyak. Arkadaşlar şu an manyak bir sesle söyledim ama neden bilmiyorum. <laughs> Abi ya.
Lan Enes ya.
Ya bu neyse kanka seni güldürmek için söyledim neyse dur.
Eyvallah. Kanka yalnız şu topu atmamız lazım. Allah!
Ya bu top nasıl bir şeydi ya? Gel buraya. Ha işte budur be.
Vur Enes, vur şuna vur.
Ha vurdum ben bir tane.
Aa! O hadi. Hadi lan. Enes at.
Hadi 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 işte budur.
Enes vur. Enes vur. Aa!
İşte budur.
Gol!
İşte budur.
Enes baba.
Vallahi süper vurdum ha.
Enes çok iyisin abi. O son anda ben de vurdum. Ve finaldeyiz.
Evet. Evet. Abi gerçekten çok iyiydi ya. Şimdi bakalım sonraki haritamız ne?
<laughs>
Fall ball. Son round. Hadi bakalım.
Evet. Final round.
Hayır bu kadar komik olan ne?
<laughs> Kanka aynı haritayı e, verdi böyle. Ben de ona güldüm.
He. Hadi bakalım son rounddayız. Bak, bu turda birinci olursa vallahi çok iyi olur ha. Heh silah.
Hadi Enes, hadi.
Hadi.
Hadi Enes, gol at, gol sevinci yap böyle. Su!
Bu sefer eğlenmeyeceğim. Bu sefer eğlenmeyeceğim ha. Bölüme geçmem lazım.
Hayır! Gol yiyeceğiz.
Hayır, hayır.
Gol!
Ya.
Enes'le win aldık.
Kazandık.
Win aldık.
Kazandık, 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 kazandık.
Win aldık. Win aldık. Enes'le win aldık. Fall Guys'ta win.
İşte budur.
Fall Guys'ta win.
Evet.
Fall Guys'ta win.
Evet.
Fall Guys'ta win alıyoruz.
Evet, vallahi bir aldı be.
Win aldık Enes. Taç geldi.
Kanka ben dördüncü level oldum ha oyunda.
Çok iyi. Çok iyi.
Kanka beşinci level oldum. Kanka altıncı, ooo altı level olmuşum kanka ben.
Enes'e Futbol Challenge'ı. <laughs> Çok iyi Enes.
Kanka altı level olmuşum oyunda. Gerçekten şok.
Bravo.
Ben şoktayım.
Ee, kanal ka- kanka tebrik ederim. Kanalımın e, kanalımın ilk Fall Guys videosunda Enes'le beraber arkadaşlar müthiş bir win aldık. Golden Goal Challenge'da Enes'le beraber win aldık. İki turda da müthiş goller attık. Takımla takımla beraber. E, bu arada bana Victory kupasını da verdi kanka. E, kazanma kupasını da verdi.
Bana da verdi.
Birinci kupamızı da, yani winner kupamızı da verdi. Ee, çok güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu win, win'in şerefine güzel bir like gelir değil mi Enes?
Gelir gelir.
Evet, inşallah güzel like gelir. Daha fazla daha fazla Fall Guys videoları gelmesini istiyorsanız Enes'in kanalına ve benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ama çok güzeldi ya.
Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.